Herkese bugün Ready or Not'a düzgün bir şekilde başlıyor olacağız. Daha önceki videolarımda detaylı anlatımlarını yaptım bu oyunun. Şimdi de biraz kendimizi ekip liderinin yerine koyarak görevleri başarıya ulaştırmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir senaryo çıkacak karşımıza. Elimden geldiğince rolümü yaparak, elimden geldiğince de olaylar karşısındaki kafamdan geçen planları anlatarak bu videoları çekip yetiştirmeye çalışıyor olacağım. Umuyorum ki bütün oyunda bulunan, şurada gözüken bütün görevlere hep beraber bakmış olacağız. Bu görevlerin bazılarını arkadaşlarımla beraber girdim, oynadım. Ama hiçbirini, şu For You Gas Station dışında hiçbirini toplu bir şekilde kendi başıma oynamadım. Toplu bir şekilde oynadım bazılarını ama kendi başıma oynamadım. O yüzden biraz zorlayıcı, biraz meydan okumalı bir şey olacak gibi düşünüyorum. Gene de biz en basiti olan For You Gas Station'la serimizi başlatalım. Yüklemeden sonra oyuna geçtiğimizde tekrar geri geleceğim. Şimdi bu görevdeki amacımız bir grup insan, yani bir grup şüpheli, bir fast food restoranına şey yapmışlar, daha doğrusu benzin istasyonuna baskın yapmışlar. Oradaki insanları rehine almışlar. Biz de şimdi hem o insanları kurtarmaya çalışıyor olacağız, hem de suçluları öldürmeden yakalamaya çalışıyor olacağız. Loadingler biraz uzun sürüyor. Yükleme kısımları daha doğrusu biraz uzun sürüyor. O geçtikten sonra geleceğim tekrar. Ve görevimize varmamıza üç saniye kaldı derken zaten bunu söyleyene kadar süre bitti ve bizi zırhlı aracımızdan attılar.
This is TOC.
Şimdi
Entry team,
Fall in.
hızlıca toplanın bende.
suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in.
Gidelim bakalım. Bu arkadaşı bir hemen şey yapalım. Bunu
Civilian is down but breathing. Notify E M Ts.
sivili buraya indirmişler.
This is TOC. Copy. Clean house and we'll take them out.
Merkez bu adamı kurtarın, bu adam kan kaybından gitmesin. Sonra biz şuradan devam edelim. Kırmızı takım değil, mavi takım.
Cover this area.
Şu kapıyı bir koruyun siz. Kırmızı takım bende kal.
Fall in.
Böyle her yere dikkatli bakmakta fayda var. Tam buranın arka tarafı var ama oraya gitmeye çalışmıyor olacağım şu anda. Bir yan taraftan girelim arkadaşlar.
On my six.
All right, you got point.
Open and clear.
Ee, open. Temizleyin içeriği abi. Açıp temizleyin. Buradan giriş yapmış olalım.
Roger that. We'll take care of it.
Hadi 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 hadi. Yat yere yat yat. Yat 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 yat.
Get on the ground now.
Al bunu al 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 al.
Let me see your hands.
Get on the ground now.
Bu arkadaş etkisiz hale getirmişler merkez.
Suspect is breathing but unconscious.
T O C to element.
The
Yaşıyor ama
Clean
suspect has expired.
zor durumda.
house and we'll take them out. T O C to high ground. Copy that, entry team.
Şu arkadaşı da hemen tutup eline.
Notifying trailers.
Al bunu al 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 al.
Stay on me.
Al bunu al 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 al.
Roger, coming to you.
Provide support on me. Restrain targets.
Herkes buraya niye doluştu arkadaşlar?
Got them all cuffed and secured.
İşi olmayan kalmasın burada lütfen. İşimiz gücümüz var. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı.
T O C to entry team. Copy that.
Zaman önemli burada.
Trailers incoming.
Oh, şu kapıyı hemen bir kapatalım. Bir sürpriz yaşamayalım sonra. Tamam. Bende kalın arkadaşlar.
Fall in behind me. Get down, I want to see hands.
Copy that. Falling in.
Get on the ground now.
Yat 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 yat.
Police, hands up.
Yat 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 yat.
It's not me you want.
Hands up, do it now. Put your hands up.
Yat lan.
It's not me you want.
Put your hands up.
Uh, okay, officer.
Down on your knees.
Hands up now!
Yat yere. Seninle uğraşacak halimiz yok.
Relax.
İşimiz gücümüz var. Al bunu al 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 al.
Asshole shit kicked me a couple of days ago.
Civilian is secured.
T O C to element.
On me.
Copy that. Trailers incoming.
Copy.
Bende kalın arkadaşlar. Bende kalın. İşimiz gücümüz var. Hadi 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 hadi. Bizim olayımız yavaş ama hızlı hareket etmek.
Get down, I want to see hands.
Yat yere yat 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 yat.
Hands up now. Drop your knees.
Don't fucking t- My hands are up.
Cover this area.
Kırmızı takım, şey mavi takım siz şurayı bir alın. Ben şu arkadaşı bir paketleyeyim.
Relax.
Please, I just want to go home.
Zorluk çıkarma arkadaşım.
Civilian is secured.
Tamam, sivili de aldık.
T O C reporting. Copy, entry team. Notifying trailers.
Takım. Gir temizle.
Open and clear.
Gir temizle.
Roger that.
Seri seri.
Moving up.
İlerle ilerle ilerle. Oğlum o kapıda bir şey yok. İlerle. Temiz.
Light stick out.
Ee, kırmızı takım benle kal.
Fall in.
You've got point.
Post up and cover.
Roger.
Kırmızı takım oraya. Mavi takım buraya.
Provide cover.
Roger that.
Ay mavi takım siz
Door is open. It's open.
bu alanı koruyun.
Going and gone. Hands up now!
Bu alanı kapatın. Şey.
Kime şey yaptınız lan? Kırmızı, kırmızı takım burayı temizleyin siz.
Move in and clear.
Bu arkadaşı vurmuşlar.
TOC to entry team. Copy. E M Ts and trailers
Hands up!
It's not me you want.
are standing by.
Police, hands up! Hands up!
Okay, asshole
Elleri göreyim, elleri göreyim arkadaşım.
Hands up! Do it now! Calm down.
Ben şu an yaptığım büyük hata da. Koruyun beni arkadaşlar.
Asshole shit kicked me a couple of days ago.
Civilians standing by for trailers.
TOC to high ground. Copy that.
Tamam. Kırmızı takım ne durumdasınız? Rapor verin arkadaşlar. Kırmızı takım. Kırmızı takım tuvalette öyle takılacağınıza gelin arkadaşlar.
On my six.
Rapor verin, bir şey yapın. Tamam, bunu zaten şey yaptık. Mavi takım. O kapıya.
Provide cover.
Kırmızı takım.
Absolutely.
Aa, backup.
It's open.
Kırmızı takıma taktik vermeyi unuttum resmen. Aa,
Lock up that weapon.
evidence mı? Tamam.
Roger. On now.
Evidence alın.
Weapon secured.
Tamam, aldınız mı silahı da, topladınız mı kanıtları? Ortada bir şey kalmasın arkadaşlar.
Cover this area.
Bu kapıyı tutun.
Roger.
Mavi takım. Siz
Door is open.
open clear.
Post up and cover.
It's unlocked, sir.
Tamam. Kırmızı takım siz o kapıyı açıp temizleyeceksiniz. Pardon, mavi takım siz o da kapıyı açıp temizleyeceksiniz. Kırmızı takım siz de bu, takım, bu kapıyı açıp
Provide cover.
Door is unlocked.
temizleyeceksiniz. Sonrasında move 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 go go go. Gir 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 temizle temizle temizle. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Oğlum gerçekten siz ciddi misiniz ya?
Stay on me.
Toplanın arkadaşlar.
All right.
Ben yanlış uyguladım komutu muhtemelen. Yanlış emirleri biraz yanlış uygulamış, uyguladılar. Böyle bir bakalım. Şuradan gelmişlerdi geçen. Buradan bir gelen olmasın. Burayı gene bir kapatalım. Tamam. Yürü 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 yürü. Kırmızı takım.
Provide cover.
Orada kal. Mavi takım bendesin.
Affirmative. Bullshit.
Cover this area.
Roger.
Moving up.
It's locked. How do we proceed?
Post up and cover.
Roger. On it now.
Kırmızı takım oradasınız. Mavi takım buradasınız. Kapı kilitli mi? Mavi takım şurayı kontrol et lan.
Provide cover.
Copy that.
Roger. On it now.
It's open. We're good to go.
It's locked. How do we proceed?
Kapı kilitli mi? Peki. Hadi azıcık biraz aksiyon olsun ya. C iki ile patlatıp temizleyin arkadaşlar.
Blow that door. Clear it.
Hadi.
All right. Roger that.
Go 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 go. Kapının arkasını görmek istemediğim bir görüntü var da yapacak bir şey yok.
Roger. Moving up.
Meta yaptım azıcık.
This is TOC. Copy. E M Ts and trailers are standing by.
Yat yere diyemeden adam bize sıkmaya başladı. Biz ne yapalım şimdi? Abicim kapının içerisinde durmasam. Ne oluyor lan?
Police, get down. Hands up above your head. Down on your knees.
Kırmızı takım gel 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 gel.
Provide support on me.
Hands up.
Gel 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 gel.
Hands up. Drop to your knees.
Through the door and clear.
Burayı bir açın, temizleyin. Mavi takım bendesiniz. Bende kalın. Devam.
Fall in behind me.
On your six. Chem light out.
Evet, burada bir sivil var ileride.
Get on the ground now.
Oh, shit.
Get down. I want to see hands.
It's not me. Oh, fuck.
Get on the ground now.
I'll tell you everything.
Police, hands up.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying trailers.
Evet. Ah, bu arkadaşı da bir alalım.
This is protocol.
What are you doing?
Ne yapıyor gibi görünüyorum acaba sayın sivil?
Civilian is secured.
TOC to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
Tam onu topladık. Bu arkadaş şey zaten. Mavi takım bendesin.
On me.
You've got point.
Kırmızı takıma bir gidelim.
Uh,
Hands up. Do it now.
Police, put your hands up!
um, I don't want to get shot, okay?
Put your hands up.
Police, put your hands up!
Tamam, o adama siz kalın. O adamda kalın. Böyle bir buraya bakınmam gerekiyor. Herkesin temiz olduğundan emin olalım derken burada bir
Suspect is breathing but unconscious.
TOC reporting.
şüphelimiz var.
Copy.
Yaralamışız.
Clean house, and we'll take them out.
Hala hayatta, o yüzden paketledik.
Buralarda sıkıntı gibi gözüken bir şeyimiz yok herhalde. Gene de bir emin olmak için şu arkalara da bakalım. Gözden kaçırdığımız bir detay kalmasın arkadaşlar.
Put your hands up.
Yanlışlıkla da şey unutmayalım sonra. Böyle bir rastgele bağırdım, birileri varsa tepki versin diye. Galiba ortalıkta kimse kalmadı. Biz şuradan giriş yapalım. Kapı kilitliymiş. Çok güzel. Böyle bize kapalı kapı mı dayanır ulan?
We keep the money on site. It's because of the DeBenko strike. Sorry.
Buradaki arkadaşı da tutuklayınca işimiz bitecek gibi gözüküyor.
Fall in. On my six. Restrain targets.
Şu adamı bir alın arkadaşlar.
Got them all tracked and secured.
What are you doing?
T O C reporting. Copy. This is T O C. Copy, entry team. Notifying trailers.
Hoppa. Her şeyi bitirmiş olduğumuz için bize dediler ki artık gelin. Tamam, orada yapacak bir şeyiniz kalmadı. Güzel iş dediler de nereden kaybet, kayıp yaşadık acaba? Galiba dakikadan. Çünkü ben burada daha önce S almışım. yirmi, on bir yirmi altıda bitirmişim. Neyse artık. Ee, bunu iki görev arka arkaya mı koyarım, iki ayrı bölüme mi ayırırım, onu şu an bilemedim. Zaten ben bu videoyu attığımda her şey ortaya çıkmış olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.